Merhaba arkadaşlar, ders kitabınızın 38. sayfasındayız. Toplumsal sorunlar ve çözüm önerileri. Karıncalar olumsuz bir durumla karşılaştıklarında nasıl hareket ediyor söyleyiniz. Karıncalar tehlike fark ettiklerinde bir araya gelip birbirlerine kenetlenir. Ben yerine biz duygusuyla hareket ederler. İnsanlar karıncaların bu davranışlarından neler öğrenebilir ve bu öğrendiklerini günlük yaşamlarına nasıl aktarabilirler tartışınız. Karıncalardan birlik, beraberlik ve zorluklar karşısında esnek çözümler üretme yeteneğini öğrenebiliriz. Ekip çalışmasını güçlendirerek, toplumsal dayanışmayı artırarak günlük yaşamımıza aktarabiliriz. Toplum olarak karıncalar gibi birlik içinde hareket ettiğimiz zamanlar var mı? Doğal afetler, deprem, yangın, sel ve benzeri sonrası yardım ve kurtarma çalışmalarında birlik içinde hareket ederiz. Toplumsal birlikteliğimizi sürdürmek için yapılan faaliyetlere örnekler veriniz. Kültürel etkinlikler, panayırlar, milli ve dini bayramlarda bir araya gelinir. Ecdadımızın karşılaştığı toplumsal sorunların çözümü için birçok vakıf kurduğunu öğrendiniz. Siz de toplumsal sorun olarak gördüğünüz durumlardan birine örnek veriniz. Verdiğiniz örnekteki sorunun çözümü için neler yapabileceğinize dair düşüncelerinizi yazınız. Toplumsal bir sorun, çevre kirliliği. Çözümü: sosyal medyada atık ayrıştırma, kompost yapımı ve sıfır atık konularını içeren kısa videolar ve kampanyalar yayınlayarak bilinci yaygınlaştırmak. Çevre kirliliğine neden olabilecek diğer tutum ve davranışlar neler olabilir açıklayınız. Gereksiz eşya satın alıp kısa sürede atmak, gereğinden fazla elektrik ve su kullanmak, doğayı kirleten temizlik ve tarım ilaçlarını bilinçsizce kullanmak. İncelediğiniz bilgi görsellerinde, genel ağ haberlerinde ve dijital kaynaklarda yer alan toplumsal sorunlar nelerdir? Bu sorunları tanımlarıyla birlikte yazınız. Göç, insanların savaş, zorluk veya afetler nedeniyle yerlerini terk ederek başka ülkelere sığınması. Salgın hastalıklar, Covid-19 gibi hızla yayılan, toplum sağlığını bozan bulaşıcı hastalıklardır. Gıda israfı, tüketilebilir yiyeceklerin üretimden tüketime kadar olan süreçte çöpe atılmasıdır.
İncelediğiniz kaynaklarda belirlediğiniz ve öğretmeninizin sunumunda belirttiği toplumsal sorunlara günlük yaşantınızdan örnekler veriniz. Fazla yiyecek alıp bu yiyeceklerin bir kısmı bozulduğu için tüketilemeden çöpe gitmesi, insanların çöplerini çöp kutusu yerine olduğu yere atması. Örneklerinizden hareketle ülkemizdeki toplumsal sorunların afetler, çevre kirliliği, göç, salgın hastalıklar, israf nedenlerini gösteren balık kılçığı çalışmasını tamamlayınız. Afetlerde denetimsizlik, dayanıksız eski yapılar, afet bilinci eksikliği, çevre kirliliği, aşırı plastik tüketimi, atık ayrıştırmama, göç, savaş, eğitim ve iş imkanlarının yetersizliği, salgın hastalıklar, hijyen kurallarına uymama, kalabalık ortamlar, israf, aşırı tüketim alışkanlıkları, gıda saklama bilgisinin eksikliği. Etkinlik, çözüm köşesi. Amacım, toplumsal hayatta karşılaşılan sorunlara yönelik çözüm önerilerini müzakere edebilme. Toplumsal sorun, orman yangınları. Görüş, ormanların bilinçli veya bilinçsiz yangınlar ve ağaçların tahrip edilmesiyle yok olması, atmosferdeki oksijenin azalmasına neden olmaktadır. Benzerlikler, arkadaşlarım benzer olarak ormanların azaldığını ele almışlar. Farklılıklar, arkadaşlarım orman yangınlarının insanlar tarafından ve bilinçli şekilde yapılmadığını, kendiliğinden çıktığını savunmaktadır. Adım 2. Belirlediğiniz toplumsal sorunun çözümüne yönelik fikirler üretmek için gruplarınıza tekrar dönünüz. Grupların belirlenen toplumsal sorunun çözümüne yönelik fikirler üretmelerini ve bu fikirlerden üçünü kartlara yazıp öğretmen masasına bırakmasını sağlayınız. Masaya bırakılan bu kartlarda yer alan tüm çözüm önerilerini tahtaya yazınız. Tüm grupların çözüm önerilerini çatışma çözme stratejileriyle tartışınız. Tartışma sürecinde ortaya çıkan fikirler doğrultusunda grupların çözüm önerilerini farklı görüş ve düşünceleri de dikkate alarak yeniden düzenleyiniz. Düzenlediğiniz maddeleri aşağıdaki alana yazınız. Tartışma sonrası orman yangınlarının bilinçli ve insanlar tarafından çıkarıldığını düşünüyorken, kendiliğinden çıktığı düşüncesine de katıldım. Bu sorunun çözümü için ormanlarda belirli aralıklarda kuyuların yapılmasına, olası bir yangında anında müdahale ile ormanların kurtarılmasına, piknik alanlarının daha boş arazilere taşınmasına ve ağaç kesimlerinde caydırıcı cezaların getirilmesine karar verdik.
Çalışma yaprağı görüş. Çevremi temiz tutarım. Duyarlılık. Atıkları ayrı ayrı biriktirerek geri dönüşüme atarım. Sorumluluk. Tükettiğim ürünlerde aşırıya kaçmadan sadece ihtiyacım olanı alır ve kullanırım. Duyarlılık. Salgın hastalıklar sırasında maske kullanırım. Sorumluluk. Piknik yerinde rastgele atılmış cam kırıklarını toplarım. Duyarlılık. Doğa kaynaklı afet yaşanan bir yerde gönüllü yardım ekiplerine katılırım. Sınıfımın ve okulumun temiz kalmasına yardım ederim. Duyarlılık. Dişlerimi fırçalarken suyu mümkün oldukça az tüketirim. Duyarlılık. Aşağıdaki görselde Ertuğrul'un hayatından kesitler yer almaktadır. Görsellerden hareketle soruları ilgili yerlere cevaplayınız. A. Ertuğrul'un dahil olduğu gruplar hangileridir? Aile ve okul. B. Ertuğrul'un doğuştan sahip olduğu rol nedir? Evlat, çocuk. Ertuğrul'un zaman içinde sahip olduğu roller nelerdir? Çocuk, abi, kardeş, doktor, baba. Ertuğrul'un zaman içinde rollerinin değişmesinde neler etkili olmuştur? Dahil olduğu gruplar, aldığı eğitim, temel haklarının kullanımı, temel ihtiyaçlar ve benzeri. 2. Bir milletin kainatı ve hayatı kendisine göre adlandırması, seslendirmesi, onu kendince yorumlamasıdır. Milleti oluşturan bireylerin birbirleriyle iletişim kurmasını sağlayan kültür unsurudur diyen bir araştırmacı, toplumsal birlikteliğin oluşmasında aşağıdakilerden hangisinin önemini vurgulamıştır? A şıkkı dil. 3. Türkiye'de her yıl ortalama 23 milyon ton gıda çöpe atılıyor. Üretilen gıdaların yaklaşık %35'i sofralara ulaşmadan ziyan oluyor. Ülkede her gün yaklaşık 12 milyon ekmek çöpe atılıyor. Bu da yılda 4 milyar 380 milyon ekmeğe denk geliyor. Genel Ağ haberindeki açıklama aşağıdaki toplumsal sorunlardan hangisiyle ilişkilidir? B şıkkı israf. 4. Bazı rollerimiz vardır ki bunlara çalışarak, başarı göstererek veya isteğimizle sonradan sahip oluruz. Bunlar özgür irademizle katıldığımız gruplardaki rollerimizdir. Aşağıdakilerden hangisi metinde verilen rollere örnek olarak gösterilemez? A şıkkı Mete'nin ailede en küçük çocuk olması.
5. Aşağıdaki ifadeler ve örnek durumlarla ilişkili olan kültürel ögeleri belirleyip ilgili alanları yazınız. A. Bayram sabahı erkenden kalkılır. Toplu kılınan bayram namazının ardından camide veya caminin önünde bayramlaşılır. Bayram sabahı kahvaltıda akrabaların bir araya gelmesine özen gösterilir. Daha sonra eş, dost, komşu ve akraba ziyaretleri yapılır. Bu ziyaretlerde karşılıklı tebrikler sunulur. Dil. B. Bizim yolumuzu çizen, içinde yaşadığımız yurt, bağrından çıktığımız Türk milleti ve milletler tarihinin binbir acıklı olay ile üzüntülü sayfalarından çıkardığımız sonuçlardır Mustafa Kemal Atatürk. Tarih. C. Kilimlerde kullanılan her renk ve motifin kendine özgü bir dil, bir anlamı vardır. Bu renk ve motifler süsleme işlevlerinin yanı sıra sözsüz bir iletişim aracı olarak çeşitli mesajlar iletir. Sanat. 6. Toplumsal sorunlar toplumun büyük kesimini etkileyen, çözümü de toplumsal olarak hareket etmekle mümkün olan durumlardır. Bu tanıma göre aşağıdaki durumlardan hangisi toplumsal bir sorun olarak değerlendirilemez? D şıkkı, Yiğit'in arabasının arıza yapması sebebiyle toplantıya geç kalması. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.